Yaşanabilir bir gelecek bırakmak için tüm alanlarda projelerine devam eden Selçuklu Belediyesi, enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji sistemlerinde de çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda belediye hizmet binası ve Tropikal Kelebek Bahçesi'ne kurulan GES panelleriyle de bir milyon yedi yüz yirmi altı bin altı yüz seksen dört kilowatt saat enerji üretimi gerçekleştirildi. Bu sayede yüz altmış dokuz bin yüz yirmi üç adet ağacın kesilmesi önlenmiş oldu. GES projeleri kapsamında en büyük yatırım olan Bağrıkurt Mahallesi'ndeki kırk beş bin metrekare alana kurulum gerçekleşiyor. Yapımı hızla devam eden proje sonrasında belediye tesislerinin yüzde doksan oranında elektrik ihtiyacı karşılanacak. Yıllık toplamda beş milyon yedi yüz altmış bin kilowatt gücünde elektrik üretilecek tesis, beş yüz wattlık yedi bin iki yüz yirmi dört adet paneli bünyesinde bulundurarak Selçuklu'ya enerji anlamında değer katacak. Yenilenebilir enerji projeleriyle yeni nesillere yaşanabilir bir gelecek bırakmak adına çalışmalara devam ettiklerini belirten Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, geleceğe miras olarak bırakılacak olan en önemli değerlerden bir tanesi de temiz bir çevre ve biz de belediye olarak hizmet politikamızı bu vizyonla belirliyoruz. Belediye olarak enerjimizi üretmek ve tasarruf sağlamak, aynı zamanda doğayı korumak için bu çalışmaları yapıyoruz. Bağrıkurt Mahallesi'nde yapımına hızla devam ettiğimiz GES projemizi de yakın bir zamanda devreye alacağız ve böylelikle belediye tesislerimizin yüzde doksan oranında elektrik ihtiyacı karşılanacak. Belediye olarak çağın getirdiği teknolojileri yakından takip etmeye ve bu gelişmeleri hem ilçe sakinlerimizin hem de şehrimizin yararına kullanmaya devam edeceğiz, dedi.